Kaanlar Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir sahur tarifi vereceğim. Kaanlar peynirleriyle hazırlayabileceğiniz nefis bir pide pizza tarifim var. Hemen malzeme listemi ekrana yansıtıyoruz. Ben de hazırlığıma başlıyorum. Öncelikle sosumu hazırlamak için şöyle küçük bir kaseyi önüme alıyorum. Burada bir sıvı yağım var. Sıvı yağımı ekledim. Ketçap kullanacağım sosumda. Şöyle bir yemek kaşığı kadar ketçabım var. Kekik kullanıyorum. Dilerseniz fesleğen de ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz domates salçam var. Domates salçamı da ekledim. Tuz atıyorum azıcık ve sarımsağım var. Sarımsağımı da havanda döveceğim. Sarımsağımı şöyle dilimliyorum. Biraz da tuz atarak güzelce ezilmesini sağlayacağım. Evet, sarımsağımı da havanımda güzelce ezdim. Püre kıvamına geldi. Şöyle sosumun içerisine alıyorum. Biraz suyla sosumu seyreltiyorum. Bunu pidemizin ortasında sos olarak kullanacağız. Siz dilerseniz domates püresi de kullanabilirsiniz. Ya da domates rendeleyebilirsiniz. Daha pratik, daha kolay, tam sahurda hazırlayabileceğiniz, iftardan kalan pidelerinizi değerlendirebileceğiniz çok güzel ve bereketli ve israfın önüne geçebileceğimiz bir tarif. Sosum hazır. Şimdi pidemi alıyorum. Pidemi ne yapıyorum? Pidemin tam orta kısmını şöyle kenarlardan bayat pide olacak. Fazla pide almışsınızdır, pideniz kalmıştır, bayatlamıştır. Bayat pideyi de çok severek yiyemeyiz tabii. İftarda genelde taze pide tüketmek istiyoruz. Ama bayatlayan pidelerimizi de asla atmıyoruz. İşte tam bu noktada bayatlayan pidenizi sahurda bir pizzaya dönüştürüyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. Şöyle üstündeki parçayı şöyle hemen geliyor zaten. Pidemiz bayat olduğu için bu noktada şöyle üstünden bu kabuk kısmını alıyoruz. Bunları da tabii ki atmıyoruz. Bunlarla da güzel yemekler yapabilirsiniz. Çok şükür bereketimizi çöpe atmıyoruz. Özellikle ekmek israfının önüne geçmek için de bu tarifi seçmek istedim. Şimdi hazırlamış olduğum sosumu pidemin ortasına süreceğim. Bir fırça yardımıyla önce şöyle sosumu üzerine sürüyorum. Şöyle bir fırça yardımıyla da şöyle güzelce yayıyorum sosumu her yere gelecek şekilde.
Şöyle hazırlamış olduğum pidemi tepsimin içerisine alıyorum. Önce biberlerim var. Biberlerimi doğrayıp hemen kenara alacağım. Sonrasında da peynirlerime ve zeytinlerime geçeceğim. Sivri biber de kullanabilirsiniz. Şöyle ben bir Charleston biber kullanacağım. Biberlerimi de küçük küçük doğruyorum. Şimdi Kaanlar taze kaşar peynirimi alıyorum ve rendelemeye başlıyorum. Şu parça bana yetecek. Biraz daha rendeliyorum. Şimdi pide pizzamda kullanmak için yağlı kara zeytinimi alıyorum. Çekirdeklerinden ayıracağım. Şimdi çizoli zeytinimi alıyorum ve onları da çekirdeklerinden ayırıyorum. Önce en alt kısma rendelemiş olduğum taze kaşar peynirini şöyle güzelce serpiştiriyorum tabana. Üzerine hazırlamış olduğum Kaanlar yağlı kara siyah zeytini şöyle serpiştiriyorum. Biraz da çizoliden, yeşil zeytinden ekliyorum. Benim gibi zeytin seviyorsanız eğer bu pizzaya bayılacaksınız. Ben zeytini çok severim. Ramazan'da da kahvaltı yapamadığımız için zeytin özlemimizi bence bu pide pizzayla giderebiliriz diye düşünüyorum. Doğramış olduğum sucuklarım var. Yeşil biberlerimi şöyle ekliyorum. Ve biraz da tane mısır. Çok güzel bir pizza oldu bence. Şimdi en üst katına artık güzelce eriyecek olan Kaanlar mozzarella, rende mozzarella kullanıyorum. Daha kolay, daha pratik. Böyle paketlerde satılıyor. Hepinizin ulaşabileceği şekilde. Bolca rende mozzarellamı da ekledikten sonra yüz altmış derecede ısıtmış olduğum fırına atacağım. Çıkardıktan sonra da kenarlarına tabii ki pizzamın ne süreceğim? Kaanlar tereyağı. Şimdi hemen ısınmış fırınıma gidiyorum. Pide pizzamız hazır. Gördüğünüz gibi rende mozzarellam harika bir şekilde eridi. Çok da kurutmak istemedim. Şimdi üzerine Kaanlar tereyağıyla son dokunuşu yapacağım.
Bugün Kaanlar Mutfağı'nda sahur sofralarınızı lezzetlendirecek harika bir pide pizza tarifi paylaştım sizlerle. Siz de Kaanlar ürünlerine ulaşmak için profildeki linke tıklayarak online mağazalardan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Herkese afiyet olsun, hayırlı bereketli sahurlar.